Yeni bir Arnavutköy'ü hayal ettik. Sokaklarıyla, caddeleriyle, meydanlarıyla, parklarıyla, yeşiliyle, mavisiyle ve insanıyla en güzel Arnavutköy'ü düşledik.
altmış metrekare alanda hayata geçireceğimiz İmrahor Kapalı Pazar ve Otoparkı'nın projelerini tamamladık.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı ve uğurlu olsun Arnavutköy halkı için.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Görmüyor musun aklım kaçıyor bir bak. Biliyorsun sorma. Dolduruyorum ceplerimi seninle, suya attım tek tek batıyor anılar. Karışırlar toprağa. Yak yanıyorsa söndürme.